İnsan diline daha yeni yeni yerleşen bir şey. Bu ADHD denilen kavramla tanıştım daha sonra. <laughs> Tek bir şeye o kadar çok dikkatini veriyorsun ki geri kalan hiçbir şeyi göremiyorsun.
Ay.
Göremiyorsun.
Anksiyetelerin, işte kronikleşen depresyonun.
Ve daha neler. Yeah. Kalkamam ayağa çekerken aşağı, zor gelir doğrulmak çevremdeki politik doğrular. Herkes kendi yağında kavrulan, ateşi hissedince yanımdan ayrılan korkulan bir aura. Gizemi çeker sesi, gelir sese, çekilir nefesi, ertesi gün kaçar hevesin. Belki birkaç günden sonrası ruhsal erozyon. Kalkamam ayağa, zor gelir depresyon. Girse keşke rüyalarıma, hiç ses yok ne de görüntü. Tuğla üstüne tuğla örüldü duvarlar. Yıkılmaz kurallar, açan da oldu elini okundu dualar. Tutmuyor sür üstüne 190'la, patlıyor airbag kan damlarken ayağımda Air Max artık aynı hissi vermiyor. Aidiyet atmosferden çıkınca ruhumdan kopuyor, nasıl bir alamete girdik ha? Duygular indika, geçen yıl bok gibiydi. Biz o zaman kimdik ha? Başka biri var aynada tanıdık kaygılar. Aynı yönde gider dünya, giderler Hanya'ya. Zordur anlamak, anlamak angarya. Zeminler kaygan, doğru dedikleri öğrendikleri bir yalan. İstemem böyle bir yaşam, bu hangi aşama? Sanardım açtığımı yeni bir era, yeni bir evre. Meğersem kısa bir mola, zorunlu devre. Beyninde gezmek yükle, bilmediğin denizlerde yüzmek, maruz kaldığın hataları çözmek. Üstüne sevdim hep üzdüler. Dünyayı yuvarlak görseler de kafalar düzdü hep. Filtreyle süzdüler. Nasıl bir yargın olabilir ki? Kendine küstün hep. Fırsat mı geldi tep? Aksak mı geldi rapin? Kayboldun listede. Yüzleşmek kolay değil, yanlış seçim arıyorsan bir delik kaçmak için burası son durak, bir çift dudak arasından çıkar. Nasıl tutsak kaldım içimde bir outsider, dışarıdaysa bir rough rider. İşim yok pastayla yiyin çatlayana kadar, dikkatim dağınık, aç değilim ilgine. Yüz milyonlarca kez dinlensen de değilsin ligimde. Bağımlısın imha ettiğim kitleye. Çalışmaz klikler, üstümde trikler, karşılık beklemeden atılan tripler, hiçbir şey yazmayan yazılar, hiçbir söz söylemeyen sözler. Ne öğrendimse sessizlikten, zor günümde güç buldum sensizlikten. İlkbaharım oldu sonbaharım, en büyük korkum dedirtti bana ben bu kadarım. Senin için orada olurum diyenler burada değiller. Politik doğrular, kritik kararlar, eklektik algoritma, savaşır sanatla. Belli koşulların sonuçlarına katlanmak, hype hype hype. Seks, ot, müzik, ha, right, right, right. Duygu durumum kuytularda bir kuyunun içinde attığım taş. Karşı koyar yer çekimine, nasılsın diye soranlar cevabı dinlemeyecek. Kendi için o kadar ileri gitmiş ki dönmeyecek geri. Hiçbir şey yerinde durmuyor eskisi gibi. İleri ADHD yaşarken yaptım PhD, imkansız yok ama bugün kalkamam.
Ay. Yeah. A D H D A D A D R. Yeah. Yeah. Broke Beats. Ege Çubukçu. A D H D A D H A D H R A R.
Son 5 senede adı yok, Bana Neyle başlayan, işte Derya albümü, BADD'trip, Dark Mode, Dilemma, işte Astral, yani bu şarkıların <laughs> benim bile farkında olmadığım bir büyük bir resme dönüştüğünü fark ettim.
Aha. Çıkıp da gitmen yok mu hayatımdan sessizce? Ruhum daraldı soldu, gidersen düzelecek. Bıktım bu tavrından, çık artık aklımdan. Gittiğin gün var ya bayram. Oh la la, oh la la. Oh la la la, oh yeah. La oh la la, oh la la. Oh la la la, oh la la. Oh la la, oh la la. Oh la la yeah. Oh la la. Oh la la, oh la la. Oh la la la, oh la la. Oh. Çıkıp da gitmen yok mu hayatımdan sessizce? Ruhum daraldı soldu, gidersen düzelecek. Bıktım bu tavrından, çık artık aklımdan. Gittiğin gün var ya bayram. Oh la la, oh la la. Oh la la la, oh la la, oh la la, oh la la. Oh la la la, oh la la. Oh la la, oh la la. Oh la la la, oh la la. Oh la la, oh la la. Ya. Oh la la la, oh la la. Oh. Bu nasıl ilişki? Alıştırdın sonra değiştin. Dertsiz başıma bir dert aldım. Unuttum nasıl bir fert olduğumu. Toksik toksik kalmadı hiç tadım. Şeytan yanında mı staj yaptı? Dedim dayan dibine vuracağız dansın. Gideceksin kalmadı şansın. Son ses dinlemeden bile son söz. Çıktım sokaklara kutlar. Bir şampiyonluk gibi ruhum pozitif basıyor. Oh la la la, oh la la, oh la la, oh la la. Oh la la la, oh la la, oh la la, oh la la. Oh la la la, yeah. Oh la la, oh la la. Oh la la la, oh la la. Oh, oh la la la, oh la la. Ege Çubukçu. Oh la la la, oh la la. Alaca. Yeah, yeah. Oh la la la, oh la la. Oh la la, oh la la. Oh la la la, oh la la, oh.